Doyurur değil mi bizi?
Zeytinyağlı da yiyorsunuz tabii ki. Bol zeytinyağlı koyuyorsunuz. Bakın ben saymaya başlıyorum. Kaç tane şeker alıyorsunuz bir makarna yerken? Şurayı üstüne sayacağım.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bir. Hmm.
Devam ediyoruz.
Bitmedi mi daha?
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş tane şeker yiyorsunuz.
Ay bu ne? Biz paso şeker yiyoruz ya. Bitsin artık. Aman Allah'ım.
Hamburger derseniz bunun tam ta, daha da faciası, o da kırk şeker var. Onu saymama gerek yok, görüyorsunuz kırk tane şeker.
Peki bir şey soracağım şimdi. Bu makarna sadece şu makarna kısmı mı yoksa üzerine koyduğumuz soslar, mayonezler, ketçaplar hepsi dahil değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii soslar, mayonezler hepsi tabii. Pişmiş haliyle diyoruz. Yani normal e, evde yap, yapmış olduğunuz makarnadan bahsediyorum.
Ha.
Tabii ki kuru şekilde değil.
Ama bir şey söyleyeceğim. Maka, tabii makarnayı da çok da şey yapmayalım. Eğer böyle saf bir makarna yerseniz bu kadar değil ama bunun üzerine koyduğunuz yağ hepsi yolsa elektrik olarak geri dönüyor.
Tabii. Ha. Bir sonraki programda da zayıflatan makarna tarifi vereyim size.
Niye bir sonraki şimdi verseydiniz bak güzeldi.
Vereyim mi? <laughs> Bir sonraki yapalım onu.
Neyse tamam bir sonraki program diyelim. Tamam.
Ama bakın geçen, geçen sefer kivi yemiştik biliyorsunuz.
Başka neler var?
Kiviyi de kesip pamuklarıyla ben önermiştim.
Aa kivi.
Bir kivide kaç tane
Onu bir daha yapar mısınız? Nerede benim bıçağım? Şurada.
bıçak burada <laughs> yiyelim.
Ben inanamamıştım.
<laughs>
Çünkü hiç kiviyi kabukla yemediğim için.
Bu yıkandı gene. Özellikle yıkadım. Beraber yeriz diye.
Ben de şey kobay ve beraber yeriz beraber.
Evet. Koskoca bir kivide sadece iki şeker var. Bir ve iki. Ama nasıl yapacağız? Bakın şu küçük tüylü şeyler var ya. Ama bazı alerjik büyüyenler bunu tavsiye etmiyoruz. Tabii tüylerine karşı alerji olabilir. Kabuklarıyla yemenizi rica edeceğim. Bağırsaklarınızın çalışmasını mı istiyorsunuz? Kabuklarıyla yiyeceksiniz. Bağırsaklar önemli. Bağırsak durursa zayıflama da durur. Onun için ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Hadi yiyelim.
Ben de mi?
Tabii.
Yine mi? <laughs>
Kabuklarıyla. Çok lezzetli ya. Stüdyodaki insanların vallahi yutkunluklarını görüyorum.
Vallahi hiç kabuğuyla denemedim ama bir deneyin.
Çok güzel.
Düşündüğünüz gibi değil. Bir yıkayın ve deneyin.
Her şeyi kabuğuyla yerseniz kilo verirsiniz. Bakın her şeyi kabuğuyla yiyeceğiz.
Kabuk, bak Allah öyle bir yaratmış ki tam kabukla şu eti arasında bir, bir, bir yer var.
Tabii.
Ama biz kabuğunu soyarken o yeri de götürüyoruz.
Lifler. Tabii.
Belki de bu sebzelerin, meyvelerin en kıymetli yeri tam kabuğuyla etinin yani meyvesinin olduğu yerin arası.
Çünkü en büyük organımız deridir biliyorsunuz. Deri. En büyük organımız deri.
Hı hı.
Dolayısıyla derisiyle yiyeceğiz bunları da.
Peki.
Tavuk hariç tabii. Tavuğu derisiyle <laughs> yemeyeceğiz.
Ha tabii o, o tabii direkt yağ çünkü.
Bir de ananas var.
Peki başka? Ananas.
Ananas da bakın diyette mutlaka ananası çok tavsiye ediyorum. Günde üç porsiyon meyve yiyorsunuz hanımlar. Diyet yapıyorsunuz ya üç porsiyon meyve. Bu üç porsiyonun bir tanesi ananas ama yarısını yiyoruz. Taze ananas. Kaç tane şeker var?
Ay bunda da mı?
Toplam altı tane.
Yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şeker yarım ananastır.
dört, beş, altı. İyi o kadar değil hani.
Ve idrar söktürür.
Mi?
İşte şişliğiniz mi var? Vücudunuzda şişlik mi hissediyorsunuz? Hı. Şöyle gösteriyorum.
Hı. Yarım ananasta altı şeker var.
Ananas, yarım ananas. Şöyle de gösteriyorum. Aynen.
Ya tabii biz bunun hepsini yemiyoruz ki sonuçta yani. Ne yapıyor? Bir dilim yiyoruz. Demek ki bir şekere falan geliyor.
Koskoca bir muzda kaç kalori var?
Ha. Bir muz.
Muzda kaç kalori var?
Ben sayayım o zaman.
Yani dört tane şeker var.
Peki.
Şeker olarak dört tane.
Bir.
İ-, iki, aynen öyle.
Şöyle iki, üç ve dört.
Muz yiyebilirsiniz diyet sırasında. Her zaman söylüyorum. Günde üç porsiyon meyve hakkımız var. Bunlardan bir tanesi muz olabilir. Potasyum ve magnezyum açısından da önemli. Geceleri bacaklarınıza kramp girmek iste-, istemiyorsanız muz mutlaka tüketiyoruz.
İstemiyorsanız. Şimdi bunun yerine bu kadar bir çikolata olsaydı ne kadar şeker olurdu hocam?
Oo, onda o, yirmi beş civarında, yirmi en az alırdınız.
Söyleyin, kaç şeker olurdu?
yirmi şeker.
En az yirmi.
Evet.
Daha bile ne bileyim bu kadar muz kadar çikolata.
O, o biraz daha artırıyorum o zaman. Ee, otuz otuz beş çünkü normal yüz gram bir çikolata beş yüz altmış kalori.
Oo.
Bir tanesi on altı kalori, on, on altı ile yirmi kalori. yirmi, beş yüz altmışı yirmiye bölerseniz <laughs> beş yüzü düşünsene artık kaç çıkar.
Anam o zaman buna yüz tane falan lazım yani. Vallahi öyle. Şimdi size bu sefer kendi formülümü açıklıyorum. Size bu muz kadar çikolata yedireceğim. Bu muz kadar çikolata yedireceğim. Ve sadece hocamın dediği bir, iki, üç ve dört şeker alacaksınız.
üç ve dört kalori, dört şeker alacağız. Süper.
Peki nasıl? Yapalım mı?
Hadi yapalım.
Hadi takip edin beni o zaman. Hocam size doğru mu yapıyorum?
Tabii.
Lütfen söyleyin bana.
Tamam.
Ben bunu özellikle akşamları yapıyorum ve inanılmaz faydasını görüyorum.
Tamam. Ben de öğreneyim.
Bizim kakaomuz bu mu? Ha. Şimdi size gerekli olan şeyler. Bir adet torba, kakao ve muz. Nasıl yapacağım? Şunu şekerlerini alayım.
Soyayım mı sen?
Ha, lütfen.
Tamam.
Bıçağımı da alayım. Ya lütfen bunu deneyin ve bana yazın. Hani ben mi böyle hissediyorum? Yok ama bu gerçekten müthiş şekilde işe yarıyor.
Nereye koyuyoruz muzumuzu?
Hemen aldım şöyle muzu. Hatta tamamını alamadım bile.
Tamam.
Şurasını da şöyle alayım.
Tamam, sorun değil.
Ama onu da sonra sizden alacağım.
Tamam, kalsın. Tamam.
Şimdi muzu aldım. Bunun içine, torbamın içine.